Taka'dan herkese merhabalar. Bugün Trabzon meydandayız. Fındık sezonu bu hafta sonu sahil bölgelerinde 10 Ağustos itibariyle de orta kesimlerde başlayacak. Ancak hala üreticilerin bahçeye girmesine kısa bir süre kalmasına rağmen Ankara'dan fındık fiyatı ile ilgili bir haber gelmedi. Üreticiler ve Trabzon halkı bu durumu nasıl değerlendiriyor? Bugün mikrofon onlarda.
Karadeniz bölgesinin geçim kaynağı fındık. Fındık da son dönemlerde para etti etmedi tartışılıyor. Fakat fındığı para etmesinden ziyade toplaması çok önemli. Toplayıp da satana kadar ki o aradaki mesafe, harcanan enerji, güç, kuvvet çok önemli. İşte fındık sahiplerinin burada harcayacak olduğu para da çok önemli. İşte fındığı toplayacak olanların da ne kadar bir günde toplayacak olduğu fındık da çok önemli. Şimdi fındık toplayanlara 1500 lira, 1250 lira, 1000 lira diyorlar. Acaba o fındık toplayanlar günde 1000 liralık, 1500 liralık fındık toplayabilecekler mi? Yani bunu uçuk fiyatlara çıkartan insanlar acaba veya çıkarttıranlar neyi hedefliyorlar? Bir kişi sabah saat 6'dan akşam saat 6'ya kadar 1500 liralık, 1250 liralık, 1000 liralık fındık toplayabilir mi? Toplayacaksa o şahsın, toplayacak olan kişiye 2000 lira verilsin. Yemek parasıyla 2000 liraya gelir. Ama ben bir kişinin akşama kadar 1000 liralık fındık toplayacağına ben inanmıyorum. Buradan olaya baktığımız zaman fındıkçıları da mağdur etmeyelim. Fındıkçıları da. Ben olsam fındıkçıların yerinde 15 ton, 20 ton, 30 ton fındığı olanlar ben işte fındıkçılara veririm toplasın diye ama gene hesaba göre veririm. Çünkü niye? Ya bir kişi, gene diyorum, bir kişi 1500 lira yevmiye parasına göre akşama kadar o parayı toplayabilir mi acaba 1500 liralık fındık? Topluyorsa ona helal hoş olsun. Toplayamıyorsa ben 1500 liranın fazla olduğunu söylüyorum. Fındık fiyatına da sıra gelince 150 lira ile 200 lira arasında olmasını bekliyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi fındık sezonu açıldı ama devletin verdiği bize 800 lira, yani toplama yevmiyesi. 800 lirayı kimse toplamaz. Ya şimdi de buraya geldi Afganlılar, başka yabancı ülkelerden. Yani onlara belki toplarlar ama bizim yerli vatandaş bunu toplamaz. Toplasa da bizim gibi toplamazlar. Bir ikincisi 1250 ile 1500 arası diyorlar. Yani 1250 normal. Ama vatandaşı da düşüneceksin. Kaça verecek, kaça alacak. Bizim burada normal bir senin gibi, benim gibi bir vatandaş en az 20 kilo toplar.
Ama işte ne olacağı tam belli değil. Yani en iyisi yerli bulmak. Yani yerli vatandaş her zaman yanında yerli olması lazım. Bugün bir başını ağrıdığı zaman bir komşun, arkadaşın, dostun koşuyor. Sen Afganlı veya başka yabancılar koşmaz. Onun için Allah her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Hadi hayırlı günler.
Teşekkür ederiz.
Benim köyde fındığım var mesela, 5 dönüm yerim var. Mesela ben kendim döşüyorum mesela karımla beraber. Ben yemeğe vermiyorum. Ama şimdi arkadaşlar şimdi orada şimdi adam fındığı var. Şimdi adamlar 1,5'tan aşağı yemeğe gitmiyor yani. Yemeğe 1 milyon 350, 1 milyon 250 yani devletimiz 800 lira veriyor. O zarar yani. Kimse fındık toplamaz yani. Yani
Teşekkür ederiz.
daha başka.
Fındık yevmiyesi 1500 liradan aşağı kimse gelmiyor. Anlar mısın? Bir amelenin yevmiyesi, kiranın yevmiyesi 1500 lira. Kimse diyor, herkes diyor ki biz diyor o fiyattan aşağı toplamazdık diyor. Ama ben bile köyde fındığı bıraktım orada dalında. Toplayacak adamım da yok. Çünkü kendini kurtarmayı 1,5 milyon artık yevmiye. Ondan bıraktım ben. O kadar.
1500 lira diyorlar. Ayrıca bir de yemek vermek durumundasınız. Ben Beşikdüzü'yüm. Beşikdüzü'nde yemeyece aldıkları zaman 3 öğünde yemek verirler ona. Yani öyle bir usul kaide başlamıştır. O şekilde gider eskiden beri. 800 liraya kimse çalışmaz şimdi. Ona göre de fındık fiyatı olması lazım. Tahminim fındık fiyatı 160-200 liranın üzerinde, o aralarda olması gerekir diyorlar mantıken. Bu şekilde olması lazım. Yani onun altında fındık fiyatı verilirse zarar etmiş olur üreticiler. Yemeği karşılamaz. Bedeli öden, mal sahibi de yeterli bir gelir elde etmiş olamaz yani. Benim kanaatim bu şekilde.
Teşekkür ederiz.
Devlet 800 TL olmasını söylemiş bu fındık yevmiyelerine ama insanların emekleri boşa çıkıyor. Bence en az 2000 TL olmalı.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Şimdi fındık ayı gelmiş. Hala fındığın parasını belirlemediler. İşte yevmiyecilere de 800 lira demişler bu sene için. Yani bence en azından bir 1200, 1,5 o civarlarda bir şey olması gerekiyor yani. Sonuçta sabah 8'den akşam 5-6'ya kadar çalıştırıyorlar insanları. O yüzden
Az olduğunu düşünüyorsun.
evet, bence biraz az. Bir de şimdi tozun toprağın içindesin. Böcek, möcek bir şeyler var. Ya öyle yani.
Teşekkür ederim.